Atılgan Oyuncular herkese ben Mustafa Gaming H D.
Ben de Utku.
Bugün size kameralı video gelmiyor arkadaşlar. Nedeni kameramın şarjı biraz önce bitti. Ya arkadaşlar şu e, ne İsmet R G pek kullanıyorum.
Kanka on saniye ortaya kalın bak, çok az kişiyiz kanka.
Sanok.
Ya o zaman bekle beni, bekle beni bak, kayboluyoruz ölürüz.
Ya, oğlum ben arkama gidiyorum.
Ortaya gitmenin faydaları, adam kes, adam kes, adam kes.
Taş balta.
Neredesin? Aha arkan.
Ya iş. Gördün mü beni? İkinci chest, taş kılıç.
Musti gördüm seni, arkana bak.
Tamam.
Ha, arkamdan birisi gelmiyor. Arkana bak kanka, dur.
Tamam gidiyorum.
Merdivenlere gidelim, merdivenlere bak, orada çok.
Üçüncü chest.
Musti kanka please yardım, Mustafa please yardım.
Ne oldu lan?
Ar arkana bak, bir adam beni kovalıyor. Mustafa arkana bak. Ya.
Yardım et. Tamamdır.
Boost me please.
Oğlum öndeyim.
Al. Boost me.
Vurmadın. Utku vur.
Vurdum.
Kenara uçurma. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi vur.
Onu neyle öldüreceğimi biliyorum.
Ok. Boss.
Çekil, çekil.
Oha. Adam pro king ya mübarek.
Abi o demir benim, tamam mı? Hakkımdı. Çok güzel öldürdüm. Çok tatlıydı adam.
Pardon kanka, adamın yanlış eşyalarını aldım ama sana yukarıda demir vereceğim.
Tamam. Oh! Elle mi vuruyor? Oo, makroymuş çocuk. Allah bilir bunun gibi kaç makro da var da. İşte bana da almaya çalışıyor. Tamam abisi.
Allah'ın fakiri. Allah'ın fakiri.
Utku.
Oha. Oğlum sen bunu başına Katniss koy.
<laughs> Güzeldi ama.
Bir bakıyorum. Bir bakıyorum Mustafa nerede? Ya abi bunlar bebe ya. Şak ama tarın dedim.
Ama güzel vuruyor Utku şimdi. Hakkımı da vermek lazım.
Yani benim Pita senin de ay benim Pita olmam lazım, senin de Katniss. Çok ters yaptık değil mi?
Evet ama işte zorluyor ya. Abi adam daha gördüm. Ok challenge yapabilir miyim acaba?
O abi eh, koş. Mustafa bu adam bizi alır. Bu adam bizi alır, yemin ederim.
Koş. Tamam dalıyoruz dalıyoruz dalıyoruz.
Oha kanka adamın hiç boku yok. Adamın hiç boku yok.
Ha yok. Utku adam arkanda.
Abi. Musti.
Ok challenge. Okum bitti.
Helal. Ama yarı kalbini ben götürdüm.
Oha üç diamond.
O ve deathmatch. Kanka yanında hemen crafting'im var. Mustafa kanka ortaya koş koş ortaya koş.
Ne ortası?
Abo varmış la orada.
Abi stick heh var. Diamond kılıç. Oha çok kısaydı ama çok güzel oynadım. Bir dakika la, diamond kılıç nerede?
Ben?
Sen de iyi oynadın Utku. Ya oğlum ek, ok challenge yapacaktım işte, ne kadar tatlı değil mi?
Ha. Hadi kanka güveniyorum sana deathmatch'te.
Hani alamazsam yuh yani. Aa iki kişiymiş.
Oha fakirlere bak lan.
Oğlum öbürünü ben niye göremiyorum? Aa birini gördüm. Doktor ben.
Mustafa arkana bak, Mustafa arkana bak.
Aa okum yokmuş lan.
Abi adam senden kaçıyor. Bu videoyu yükleyeceksin değil mi G G diye?
Ee, yok yükleyemeyeceğim.
Kanka adam sana geliyor, adam sana geliyor, adam sana geliyor.
Gel kardeşim. Okum yok bebeğim. Seni kılıçla alacağım aşkım. Gel bir tanem. Sen kılıç yaparken öleceksin. G G.
Helal.
Oh, evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.